Merhaba arkadaşlar, Bir Kahraman Doğuyor sekizinci sınıf ilk konumuzdur. sekizinci sınıf L G S hazırlık sürecinde e, ilk ünitemizde neler göreceğiz, bunlara bakacağız. Uyanan Avrupa ve Tükenen Osmanlı, Mavi Gözlü Çocuk Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatından anlatan bir kısımdır. Buhranlar büyük kahramanlar doğurur. Yani sıkıntılı süreçlerde Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını etkileyen süreçlerdir. E, bu süreçlerde neler görüyoruz? Bunlar Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını etkilerken şekillendirmiştir de. Adım adım liderliğe de Mustafa Kemal Atatürk'ün e, Türk liderliğine nasıl geçtiğini göreceğiz. Bir Kahraman Doğuyor ünitemizde ilk olarak bazı kavramları göreceğiz. Bu kavramlar bizim için önemlidir. Tarih boyunca e, genellikle bazı öğrencilerimiz bu kavram neydi, biz bunu daha yeni duymuştuk gibi söylemler geliyor. E, bunları şimdiden pekiştirirsek önümüzdeki yıllarda daha başarılı olacaklarını düşünüyorum. Islah, düzeltme, iyileştirme toplum hayatında belirli alanlarda yapılan düzenlemelerdir. Yani belirli bir alanda yapılan iyileştirme çalışmasıdır. Yani bir pantolonun söküğünü dikmek gibi. Daha iyi hale getirmeye çalışırız. Bir evimiz varsa içerisine iki tane resim asmaya biz düzeltme, iyileştirme, yani daha güzel gözüksün anlamındadır bu. E, İnkılap ise köklü yeniliktir. Mevcut sistemin yerine, yani var olan bir sistemin yerine daha ileri, çağdaş yeni bir sistem getirmeye de biz inkılap diyeceğiz. İrtica ise bunun tam tersidir. İrtica geriye dönüştür. Mevcut düzenden daha geri olan bir düzene geçmek istenilmesine biz irtica diyeceğiz. Osmanlı Devleti'nde biz otuz bir Mart vakasında burada göreceğiz. otuz bir Mart vakasında şurada hemen belirteyim. otuz bir Mart vakasında biz şurada gördüğümüz üzere e, halkın meşruti yönetimi istemeyerek padişahlık sistemini kabul etmek için ayaklanmasına biz otuz bir Mart vakası da diyeceğiz. Devrim, ihtilalin inkılaplarla desteklenmiş halidir. Yani bir devrim yaptığımızda ihtilalin inkılaplarla desteklenmiş haline biz e, devrim diyeceğiz. Evrim ise arkadaşlar zaman içerisinde baskı olmadan halkın isteğiyle gerçekleşen uzun süreli değişimdir. Yani evrim teorisi falan diyoruz, yani zamanla değişmiştir. İşte ona benzer bir sistemdir. Ama tarihte biz evrimi zaman içerisinde mevcut sistemde baskı olmadan halkın isteğiyle zaman içerisinde uzun sürede değişimine biz e, evrim diyeceğiz. İhtilal, halk hareketi sonucunda baskı ve zor kullanılarak mevcut düzeni yıkıp yerine yeni bir düzen getirmeye de biz ihtilal diyeceğiz. Fransız ihtilali mesela halk ayaklanması sonucu, halk hareketi sonucunda krallık sistemi yıkılıp yerine cumhuriyet sistemi Fransa'da gelmiştir. Yani Fransız ihtilali böylelikle gelmiştir karşımıza.
Reform sözcük anlamı yeniden düzenlemektir. Yani tarihsel olarak on altıncı yüzyılda Katolik Kilisesi'nde başlayan bölünmelerin önüne geçebilmek için dinsel yenileşme hareketidir. Yani Katolik Kilisesi, Papalık demiştir ki biz neden parçalanıyoruz? Mezheplere ayrılıyor Katolik Kilisesi. Biz bunun önüne geçebilmek için diyorlar ki yeniden kendimizi düzenleyelim diyorlar. Ve Katolik Kilisesi kendisi dinsel olarak yenide, yeniden yenileşme hareketini alıyor. Rönesans ise arkadaşlar kelime anlamı yeniden doğuş demektir. Tarihsel anlamı on beşinci ve on altıncı yüzyılda Avrupa'da edebiyat, sanat, kültürel alandaki yenileşme hareketlerine biz e, Rönesans diyeceğiz. Yani kültürel alandaki on beşinci ve on altıncı yüzyılda gerçekleşen tüm çalışmalara biz Rönesans diyeceğiz. Aslında e, bir tablodan bahsedilecek bu dönemde. Bir sanat eseri olarak bir mimariden bahsedilecek veya işte bir e, tiyatro eserinden bahsedildiğinde de biz Rönesans diyebiliriz. on beşinci ve on altıncı yüzyıldaki çalışmalara. Gelelim oligarşiye. Yönetim yetkisinin belirli bir zümreye ya da aileye ait olmasıdır. Osmanlı Devleti bunun en iyi örneğidir günümüzde. Örnek olarak verecek olursak geçmiş olarak. Yani oligarşide Osmanlı hanedanından padişahın çocuğu ülkeyi yönetme hakkına sahipken yine onun torunu da ülkeyi yönetme sahiptir. Ama halktan kimse bu yönetime dahil olamadığı için belirli bir grup, belirli bir zümreden dolayı da biz oligarşi diyoruz Osmanlı Devleti'ne. Teokratik yönetim anlayışına baktığımızda da teokrasi aslında e, hakimiyet kaynağının din kurallarına dayalı olarak yönetim şeklidir. Yani ülkeyi yönetme de biraz olsun din kaynaklı olacaktır diyoruz. Ridaniye Savaşı'ndan sonra Halifelik Yavuz Sultan Selim'in Memlükleri yıkılmasında, yıkmasından sonra Osmanlı Devleti'ne geçince teokratik yönetim anlayışı da benimsenmiştir diyeceğiz. Meşrutiyet Osmanlı Devleti'nde padişahın yanında halkın da yönetime dahil olmasına biz meşrutiyet diyeceğiz. Osmanlı Devleti'nde meşruti yönetime biz ilk defa bin sekiz yüz yetmiş altı yılında birinci Meşrutiyet'in ilanıyla geçmiştik. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz yıllarında meşruti yönetim esnasında doksan üç Harbi yaşandığından dolayı Padişah Abdülhamit meclisi lağvetmiştir, kapatmıştır. Ancak daha sonra bin dokuz yüz sekiz yılında tekrardan meşrutiyeti açmak istemiştir. Bu dönemde de bin dokuz yüz dokuz yılında biraz önce bahsettiğim üzere bir ayaklanma gerçekleşmiştir. Buna da biz otuz bir Mart vakası demiştik. Emperyalizm ise bir devletin başka bir devletler, başka devletler üzerinde ekonomik, siyasi, sosyal alandaki hakimiyet kurmasına biz emperyalizm diyoruz. Hollanda, Fransa, İngiltere, İspanya gibi Avrupalı büyük devletler Orta Çağ'ın sonunda, yani Yeni Çağ'da ve günümüze kadar Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarında, İkinci Dünya Savaşı'nın başları ve sonlarına kadar emperyalizm olarak karşımıza gelmişlerdir.